TYT Tarık'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz ama bugün bugün sandalyemde değilim. Bugün ayaktayım, biliyorsunuz değil mi? Artık ayaktayım, hiç değilim. Yapabilirim. Hop. Oy. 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 O ayaktayım, o zaman istediğimi yapabilirim. Hop. Oh. Oh. Bayağı fazla hareket yaptık. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de arkadaşlar öncelikle Barbar çanağına geçeceğiz ve Barbar çanağından şuradaki biraz kupa kasıp 625'e girip Barbar'ı açacağız.
9, 10 tane 9 al.
Ama öncelikle ben risk alıp Barbarlar değil de şu yeni seviye sandığından açacağım. Bugün ayakta Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Benim için nasıl hiç fikrim yok ama bugün ayakta Clash Royale oynuyorum.
9, 10 tane
İnşallah yorulmam. Oturursam videomu kapatırım ha.
iyi 9 al.
Gerçi sandalyedeyim ama birazcık yükselttim. Şaka şaka, ayaktayım. Bugün ayakta Clash Royale oynuyorum. Ve artık istediğim gibi gidebilirim. Ama olsun, ben her zaman yerine oynayacağım. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan oynayınca oyunu daha bot gibi oynadığımı düşündüm. O yüzden tabletimle oynuyorum.
Onu
Arkadaşlar.
al. Onu
Hemen birinci şeyi aldık. Proluğumuzu kullanarak.
al.
Bu benim uzmanlık alanım zaten.
Onu tarak
Ayakta Clash Royale oynuyorum.
al.
Tabii siz görmüyorsunuzdur ama size göstereceğim.
Onu eline
Uyuyun siz, uyuyun. Uyanmayın bir daha. Ulan size uyanmayın dedik. Abisi size uyanmayın dedik lan.
tayak al. Onun
Uhu.
tayak ile tayak.
Neyse hadi. Ayaktayım daha şimdiden bile yoruldum ama olsun, sizin için değer. Sırf sizin için ayaktayım lan bu videoda. Seyircilerim için ayaktayım yani. Her an tuvaletim de gelebilir. Bu arada şu Valkür de Süper Ay macerasındaki gibi oynuyor he.
Kes saç, vur şuna bir tane, vur şuna. Vur adamım. Vur adamım ve yey. Woohoo. Woohoo. Klanıma katılmak isteyenler varsa katılabilir. Bu arada onu da söyleyeyim size. Oo, 100 elmas. 5. Brawl Stars olsa 10 tane verirdi. Niye arkadaşlar söyleyeyim mi? Çünkü buradaki 100 elmas Clash Royale için 10 elmas sayılır. Onu da sizin bilgisini vermiş olayım. 600 kupa. Oy. Adam çoktan barbar çanağına geçmiş. Bu arada arkadaşlar bugün bu videoyu yürüyerek çekiyorum. Ha, ben yine de ayakta duracağım. Woohoo! Wow, wow, wow. Oy. Let's go. Hop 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 bülbül o. Hadi siz iki küçük mızraklı goblinler, siz yaparsınız. Bence onların ikisi aynı anda ölür ha. Nasıl lan? Arkadan dev yardım mı ediyor yoksa? Oha. Dev elini hareket ettirmemesine rağmen yardım ediyor. Bu kadar da. Ama yenildik ki ya. Of. Evet, oyundaki ilk yenilgimiz. Ama bence şu zamana kadar iyi yani. Bu zamana kadar iyi. Ama az kupa düşür, ne olur ya. Neyse hadi sonraki arena. Sonraki arena berbat çanağı. Uf, vallahi harbiden tuvaletim geldi. Vallahi şu top, Allah, topuma bile oturamıyorum lan. Top gel lan buraya. Allah, topuma oturdum. İnşallah patlamaz. Patlarsa var ya. Daha bugün ödünç almıştım komşudan. Daha bugün komşudan ödünç almıştım. Dışarıda oynayacağım diye. Ama onlar keriz gibi balkona bakmadıkları için eve de getirdim.
Hadi. Hadi silahşör, sen yaparsın adamım. Lan silahşör adamım diyorum ya. Erkeklere ne kadar bağlantım var ama he. O sırada bir gün erkeklere bağlantı kestiriyordur. Esale. Ve erkeklerle bağlantım kesilince babamı unutuyormuşumdur. Esale. Nereye mızraklı goblinler? Gönderin mızraklarınızı. Gönderin mızraklarınızı. Aferin size. 546'ya 546. Hala güzel. Ya bak sen şeye vur ya. Sen boş ver onları, tamam mı? Sen onları robot olarak düşün. Bence burada ben şunu koyayım. Arkasına da şunu koyayım. Daha sonra da şunu koyayım. Ondan sonra mini Pekka gelsin, bu işi bitirsin. Ve maçın bitmesini şimdi seyredelim. Boşuna çabalaşmayın ha. Biz kazandık. İyi oyundu. Sana bir bravo'yu gönderelim. Clash Royale. Ben sana Clash Royale diyorum. Az önce de Clash Royale. Yok, Clash H ya, böyle bak yazılışıyla okuyorum bak. Clash ya işte Clash H Royale. Clash H Royale. Ay Clash H Royale diyorum. Diye okuyorum. Ama artık Clash Royale. Oğlum bir anda ben şunları 152 sandım lan. Aa bak Slasher diye oynuyor. Bak Slash. Oğlum. Neyse bir sonraki de şövalye koyacağız artık.
He, şaka yaptım, şaka yaptım. Kimse inanmasın. Şövalye ağaca sonraki turda geri döner. Sonraki turda geri döner. Meraklanmasın, meraklanmasın. Çünkü biz kazanıyoruz. O sıra öyle dediğim anda silahşörü oluyormuşumdur. Hala şarkı söylüyormuşumdur. Neyse. Gel bakalım. Biz asıl kazanmaya odaklanalım. Orada arkadaşlar siz isterseniz sizin için neden olmasın, ben bugün belki kim bilir veya yarın korku videosu da atabilirim. Yani korku videosu diyorum ya. Tepki videoları. Hani böyle izliyorsunuz ya, yani böyle gülmemeye çalışıyorsunuz. İşte böyle neydi onun adı? Rafadan Tayfa komik montaj gibi. Öyle video da atabilirim. Ay 29 kupa. Eğer inşallah beni 599'da bırakmaz ha. Yoksa var ya deliririm. Yes ve zaten logosunun olduğundan belli. Ve barbar çanağı. Ama öncelikle bir maç daha yapalım arkadaşlar. Bir maç daha yaparsak orada şey olur ya hani. Ben önce o sandığı açacağım. İçinden bok verirse açacağım. <laughs> Yani içinden istediğimi veya başkasını verirse açacağım. Veya hiçbir şey veya başka bir şey verirse açmam ha. Çünkü onlar da değerli olur ya hani. Oho, siz daha İstanbul'u fethederken biz bizimki gidiyor ha İstanbul trafiğine doğru. Oy. Wow. Okan. Hayır ya. Hayır. Hızlı hızlı hızlı, seri olun, seri olun, seri olun biraz. Adamlar farkı açtı gidiyorlar ya. Hadi sen yaparsın. Sen yaparsın. Ne olsun hadi biraz da olsa yaklaştık onlara. Oğlum gerekirse jet mi çağırayım lan buralara? Oo kerizler. <laughs> Buraya atmak varken niye oraya atıyorsunuz lan? Oğlum siz mal mısınız? Allah Allah.
Hoppala ve de cuppala. Hop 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 let's go. Ve bülbülo. Şu anda önlerden diyorum. Onlardan öndeyiz. Lezito sinirlerine bülbülo. Ne alaka? Diyeceksiniz. Ama gerçekten ne alaka? Ve kazandık. Evet, güzel. Tam 13 dakikaya geçince kazandık. İyi oyundu. Burası olmadığı için bravo diyorum. Ve tabii ki de yüzde öyle de ben. Tabii ki de 636'dır. Önce ben şu sandığı bir açayım. Onun içinden barbar vermezse açacağım. Ha. Top açıldı. Mega minyon. Valkür. İskelet. Güzel ama o bir tane daha var. Tamam hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha bir şans daha verdim. Ondan sonra oradaki barbarı açacağım. Yes be. Koçbaşı oy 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 oy, oy. Ver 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 ver. Şimdi ben çok bok gibi ya, ben bunu alayım gitsin. <laughs> Şimdi şunları yükseltelim. Bunlar ben bunları özel bir videoya saklıyorum. Goblinler. Oh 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 gelsin. Oy Allah'ım ne kadar fazla var lan. Hayatımda bu kadar fazla şey görmedim. Bak o güzel bombacıya vermişim. Hala yükseltmiyorum seviyesini. Devam. Hız. Oy büyülü öğeler. İyi bir haberimiz var. Büyülü öğeler açıldı. Ay ben ama şimdi kullanmayayım ya. Ben şimdi kullanmayayım bunları. Ben bunları özel zamanlar kullanacağım. Bu da hesabınız arkadaşlar. Ben niye bunları kullanmadım? Çünkü hesabımın dengesine bakıyorum arkadaşlar. Hesabınız dengeli olmasını istiyorsanız onları şimdi harcamayın arkadaşlar. Çünkü benim iki tane hesabım vardı. O hesaplar çok dengesiz arkadaşlar ha. Bu hesapla çok dengeli oynamam lazım. Oh oh şimdiden şey seviye oldu bile. Ne derlerdi ona ya? He, alt seviye oldu bile. Biz de kral seviyemiz alt seviye. Mükemmel. Ay, ödemeyelim de öyle. Şey seviyemizde.
Neyse hadi bakalım. Aa şunu da. Bir sürü açtım. Ve ya bunlar kalsın şimdilik. Ama şu destemizi bir kanserleştirelim. Şu ok yerine ben barbarı koyacağım. Koçbaşı yerine o zaman koçbaşının yerine şövalye alıyor. Çünkü ben silahşörü hala seviyorum. Ve destemiz aha da bu şekilde. Devam. Bir de bu desteğiyle bir savaş yapalım. Ulan adam daha hesabını Supercell'e bağlamış. Ben süper hesabımı Supercell'e bağlamayı unutmuşum lan. Bu videodan sonra bağlarım. Acaba deste böyle kötü mü oldu ya? Bence güzel oldu he. Ben vallahi beğendim bu desteği. Ya kötü oldu bence ya. Baksana da dakika 2 gol 3. O yüzden ben bu desteğin güzelliğini 2 maç daha arttıracağım. Yani 2 maç boyunca bu desteği tekrar deneyeceğim. Bunlar 3 seviyeyken. Bol şans. Hiç şansın. Abim senin hiçbir şansın yok da neyse. Mızraklı goblin goblinler. Ha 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 ha. Oho biz kazandık ki abim. Kolay da he. Hemen de kazandık. Bak Kota oradan oraya gelene kadar biz kazandık bile. Ha, iyi oyundu. Bak hepsini fırlatacağım ama. Neyse iyi oyundur. Kafam karıştı ya. Neyse hadi. Bir maç daha ki.
Hadi şimdi var ya. Çeteyi toplarım lan gerekirse şimdi. <laughs> Sosisli çörekler sizi. Ne demek anlamazsınız. Ha ha. Hadi hadi biz yaparız kankalar. Biz yaparız. Şimdi bunu buraya çağıracağım. Arkasına da barbarları göndereceğim. Ve maçın bitmesini herhalde seyredeceğim. Ama seyretmeyi de bilirim. Ya seyretmeyeceğim ya. Seyretme gitsin Ahmet Tarık. Evet. Oyun 2 oldu. Güzel güzel güzel. Kazanmamıza bir adım daha yakın. Bence destemiz çok kanser ha. Şu ana kadar. Rakiplerin ağzını burnunu sıktık ha. O zaman biz de yavaştan toplanalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün destemiz çok kanserdi. Ve bugün yeni klan açtık arkadaşlar. Katılmak isteyenler katılabilir. Evet o zaman bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bitmiştir. Evet. Şimdi birazcık şimdi 671 kupa oldum bile. Ama ben biraz daha kupa kasıp arkadaşlar şöyle video da gelecek. O videoyu da hemen söyleyeyim. Büyü Vadisi'ne geçeceğiz o videoda arkadaşlar. O zaman bu videomuz bitmiştir. Bye.